Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte boya alacağım. Arkadaşlar sonunda üç bin dört kupa oldum. Yani beş günde üç bin dört kupa oldum. Herhalde beş günde mi ne işte ya da altı günde ve arkadaş boya aldım. Arkadaşlar ondan sonra tik alacağım. Arkadaşlar ben buradaki de biriktireceğim. Sonra mega kutu geliyor. Woohoo! Ve arkadaşlar dilerseniz oyunumuz, oyunumuza başlayabiliriz. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben o kadar video gönderiyorum. <laughs> Ama hiç olmuyor. Ama hiç aboneliğim artmıyor. Arkadaşlar. Tabi. Böyle boyu da aldık arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar boyu aldık zaten de. Tatik var, ondan sonra mega kutu. Mega kutu açacağım. Aa, bir altı yazacakmış. Ya da arkadaşlar on yazarsa vallahi montaj olmaz yani. Elbet bir gün on yazar ya da yazmaz. Yazmaz. Yazmaz ne ya? Allah aşkına. Arkadaşlar yanlış yanlış söyledim. Yani yani vallahi. Neyse boş ver. Aa öldürdüm. Ya bir sen gel sen gel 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 gel. Ben sizden ne çektim be? Heh, ben sizden ne çektim? Bitti. Ve arkadaşlar birinci olacağız. Herhalde. Nerede bu? Anam dur. Allah. Şuna bir. Bir. Bak bak bak. Bir de nasıl koştu da vay vay vay. Seni gel gel öldün. Selamünaleyküm. Ve arkadaşlar birinci olduk. Ve kutu açıyorum. Açıyorum. Ve bir dakika. İnşallah bir karakter verirsin Supercell bak. Sen verme. Vermedi. Zaten savaş kutusuymuş da ama mega kutuyu az kaldı. Arkadaşlar bana nane, nane bozdu şu an. Çıkma. Yani Tariko var, Daryl var, Penny var, Jackie var. Ondan başlıyor. Heh. Yani Destansı, Mortis falan bir çıksa var ya o. Ne yapacaktım ben? He, orana bakacağım. Oran. Orana Ben Viking Bull'u da alacağım. Yani otuz dokuz elmasım oldu mu alacağım. Orana baktığımızda efsanevi oranı bir nokta yüz yetmiş bir diyorum. Yani ama Süper Ender çıkmıyor. Destansı da öyle. Yani aksesuar yok. Ama hmm, şey bir dakika. Ben hangi karakteri yükseltebilirim hiç bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar ne yapıyoruz? Ve burada elli beşte ben bitirmiştim. Bir şey de çıkmadı arkadaşlar. Ben buradaki şeyleri... Yani arkadaşlar sıkıcı olmuştu. Yani niye vermiştim bilmiyorum da. Devam edelim. Yani. Arkadaşlar siz de benimle oynamak istiyorsunuz. I D'm iki V R Y gibiydi herhalde. Bunlar bizi iş-, işlemez. İşlemez mi? İşlemez. İşler mi? İşlemez. Ah ah ah. Hmm. Ya neyse arkadaşlar. Biz devam ediyoruz. Arkadaşlar belki bisiklet vlogu çekebilirim. Yani bilmiyorum. Ki. Anam. Kesin biri çalıdan çıkacak. Belki çıkmadı. Ama çıkabilirdi yani. Vallahi. Şöyle aldık. Hop. Oo, ben de birden birinci oldum işte yani. Ki bunlar yani. Ve jeton katlayıcı da bitti. Neyse arkadaşlar ben dört bin kupa olmaya çalışacağım. Elimden geldiğince yapıyorum. Ben bir ayda olurum kesin altı bin. Yüzde yüz ben altı bin olacağım ya. Arkadaşlar ben yüzde yüz al-, olacağım. altı bin. Yani o yüzden sıkıntı değil ama yani kupa yolunu elli bin yapmışlar arkadaşlar. Bakın böyle bir şey yok yok. Arkadaşlar insan üç buçuk yılda elli bin olur anca. Bari yüz bin yapsalar. Supercell duy beni, duy duy. Bari yüz bin yap da. Zaten o da on yılda biter. <laughs> Neyse devam edelim. Arkadaşlar ben bu oyunu yükseltirim. Belki oynamam belki. Çünkü ben onu hiç sevmiyorum. O karakteri sevmiyorum ama arkadaş yani takım oynamaya çalıştım olmadı. Bu yemedi.
Bak alsaydın. Jack alsaydın var ya.
My mind is clear.
Seni pis dövecek. Gel gel. Gel gel. Nereye kaçıyorsun öyle? Nereye? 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 Nereye?
The wind speaks to me.
Ah. Şöyle biri var mı? Yok. Son nice o zaman. Nice hocam. Arkadaşlar Glen'i çekeyim mi çekmeyeyim mi yorumlara yazın. Yani. Ama neyse. Vay vay vay. Gel şimdi gel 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 gel. Aha El Primo'cum ne yapıyorsun? Oralarda geziliyormuşsun. Öyle duydum. Sen öldün. Zaten. Bu A F K arkadaşlar. A F K'ymış. Yani arkadaşlar bilemem. Yani A F K'ymış işte.
We must fight for peace.
Ve üç bin otuz dört, üç bin otuz dört kupa oldum. Ve boya da aldık arkadaşlar zaten. Ben on yük şey on rütbe yapmaya çalışacağım. Yani yapamazsam da bilmiyorum galiba işte de.
I am guided by the spirits.
Ama İspelender vermedin çünkü ismim Tomar yedi yüz elli üç olduğundan vermedi. Yani ben beklemezdim işte o zaman. Ya Daryl'cığım sen öldün be kardeş. Sen öldün. Öldün öldün. Öldü ki.
There is no death, only a change of worlds.
Ah, ah, hmm. Hmm, hmm. Ve hadi hadi.
There is no death, only a change of worlds.
Aa, ben nasıl öldürürüm? Yok böyle kesin biri çalıdan çıkacak derken. He, tamam. Gerek yok. Neyse. Allah bir tane daha. Bu da benim. Hadi bakayım geçmiş olsun. Botlar ya da nutlar. Nutlar. Nutlar yok arkadaşlar. Bunlar nut ya. Nutlar yok. Neredesiniz? Hayır hayır hayır. Oo, Pro baby. Hadi bakayım. Hadi pro baby. Pro baby baby. Pro baby. Pro baby. Pro pro. Pro baby b b b b b.
The weakness of the enemy makes our strength.
Ve zaten kazandım arkadaşlar.
Live strong as the mountains.
otuz bin kırk dört kupa, üç bin otuz dört kırk dört kupa oldum ya arkadaşlar. Beni kulüpten niye attılar? Bir dakika, beni niye kulüpten attılar zaten? Hiç kimse oynamıyordu. Yani benim şu kulübe katılacağım ya. Platin Esport. Aga be. Arkadaşlar. Benim eski hesabım vardı. Bakın Özcan. Dur. Bir dakika. Özcan Crow. Millet beni geçmiş be. Bakın arkadaşlar Spike'ım var. Spike, Spike. Ben onu yirmi üç rütbe yaptım. yirmi beş rütbe yapsaydım bilmiyorum. Çünkü hiç oynamadım. En son bana arkadaşlar yirmi bozdu yani. Benim şöyle vardı. Benim kaç tane şey yirmi rütbeymiş? sekiz tane. Ne sekiz? Aynen sekiz tanesi arkadaşlar. Yani şeymiş de. Ve bu kulübe katılırım inşallah. Bir gün katılacağım inşallah. Katılırım yani. Katılamazsam bilmiyorum yani. Gel vatandaş gel, küfür saygı rütbe istemesi. Bir. Ve ben bu kulübe katıldığımda kaçıncı olacağım? otuz üçüncü olacağım ya. Ya arkadaşlar ben artık bir kulüpte olmayacağım. Kulüpsüz devam etmeye çalışacağım. Artık bilmiyorum. Edebilirim, etmeyebilirim. Kapat kapat. Kapat diyorum ben. Şey demiyorum. Arkadaşlar bakın. YouTube hatası. <laughs> Hmm. Neyse ben dostluk maçı. Nice hocam. Bro seç. Sonra boyu.
I am guided by the spirits.
Olmadı ya. Arkadaşlar arkadaşlar.
I am guided by.
Oldu. Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz oldu. Olmadıysa bilmiyorum. Ve arkadaşlar dostluk maçı atın dedim.
We must fight for peace.
Oldu. Gel gel. Olmadı ya. Arkadaşlar sadece aksesuarı. Evet.
There is no end, only new beginnings.
Bu bırak. Yo. Arkadaşlar bu koltuk oluyor. Ya olmadı. Arkadaşlar koltuk olacak, bakın iyi izleyin. Bakın aksesuarı görüyorsunuz. Ve bakın gördüğünüz gibi böyle yaparak sesleri Bak Crow. Dövmeyeyim he. Ölüyordum he. Az kalsın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayır hayır hayır. Öldüm öldüm. Yüzde yüz öldüm. Bakın dedim öldüm. Ve bunu Brock'la karıştırırsak. Kal, kal. Nerede kal? Arkadaşlar şimdi göreceksiniz. Oluyor. Ve gördüğünüz gibi böyle bir bak. Değil hata. Ya da efsane mi gerçek mi gibi. Neyse o kadar atmışım. Zıplayalım, zıpladık gibi. Ama buradan zıplaması acayip arkadaşlar. Aksesuarı acayip sadece. Hmm. Hmm. Evet arkadaşlar beş yükümüz var şu an. Ve hiç kimse yok derken var. Abimiz var mı? Ve öldü arkadaşlar. Ve arkadaşlar öldürdük. Ve öldürdük. Ve birincilik bizim. Ve boyu seçelim.
My aim is true.
Jessie'yi de sevmem ben arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani. Ben eski kanalımda arkadaşlar bir sürü video sildim. Bir sürü. Ve şimdi YouTube beni önerse gayrı beğeniler de biraz artar.
Blessed by the Spirit.
Bilmiyorum. Ve bu Gold birinci seviye. İyi. Ya bu bot gibi. kırk canım vardı arkadaşlar. kırk canım. Ben de öyle bot gibi geziyordum. Noob mu? Geziyordum sanki. Arkadaşlar bu eli de alayım.
Patience is the key.
Videonun sonuna videoyu da bitiririm sonra. Arkadaşlar ben kasmaya devam edelim. Gayrı işte. Bir dakika önce şunu alacağım. İnşallah. Derken. Ah! Ay Nitacığım ne yapıyorsun? Sizden ben ne çektim be?
I have been blessed by the Spirit.
Neyse zaten şimdi bitti. Kaçsana bakayım. Aa, aa arkadaşlar şu A isimlisiyle ben kaç sefer karşılaştım ve beni öldürmüştü. İntikam alındı. Sana al.
Fly like an eagle.
Bir kaçma kaçma. Ah, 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 ah. Ve arkadaşlar, evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Aşağıdan abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.